Geçen sene bu zamanda kar vardı. Şu anda o kadar ihtiyacımız var ki kara da yağmura da.
Sene yine yar inşallah diyorum işte, ne diyeyim.
Kış uzar. Mayıs, Haziran, yani Mayıs'a kadar gideriz.
Yani çok fazla zarar veriyoruz, o yüzden büyük ihtimalle kötü yanları da var ama bence bana göre iyi. Ben böyle havaları daha çok seviyorum.
Ben de küresel ısınmadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Abi hep küresel ısınmadan bunlar.
Sence yaz mı olması daha iyi, kış mı olması?
Kış olması daha iyi abi. Mikroplar geçsin yani. Herkes öyle söylüyor zaten.
Ben depremden dolayı yer yüzeyindeki kaymalardan dolayı da olabileceğini düşünüyorum. Allah'ın takdiri, bekliyoruz. İnşallah kar yağar.
İklim değişikliği olabilir ama şunun yanı sıra e, yani Allah'ın bize verdiği bir ders diyelim.
Ozon tabakası delindiği için zararlı ışınlar dünyaya ulaşıyor. Her mevsim olduğu gibi yaşanmalı bence.
Ya küresel ısınmadan bilim insanlarının dediği gibi ya da fırtına öncesi sessizlik. Güzel bir kar yağışı geliyor olabilir. Yani büyük ihtimalle ama ikinci dediğim sebep hani fırtına öncesi sessizlik gibi duruyor. Çünkü baktığımız zaman önümüzdeki günlerde hava durumu ilerleyecek, yani hava durumu düşecek. Ben Adana'dan geliyorum. Adana'da bugüne kadar hiç kar görmedim. Kar nasıl bir şey bilmiyorum. Hiç dokunmadım, ellemedim, hissetmedim. Yağmasını isterim. Bir görmek isterim karı.